Bu ülkede ana damar olan eğitim öğretim yuvaları birilerinin bahçesi yapılmak isteniyor. Yazıklar olsun, alkışlayın. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı kanun tasarısıyla on üç Haziran'da Türkiye'de dört yılını tamamlayan tüm okul müdürlerinin görevine son verilmişti. Sonrasında bu okul müdürleri arkadaşlarımız, okul aile birliği, öğrenci meclisi, okul müdürü, ilçe ve şube müdürü, il müdürler tarafından puanlama yapılarak okul müdürlerinin seçiminde şeffaf bir yaklaşım uygulanacağı ifade edilmiş, halka ve tabana yayınlayacağı söylenmiş müdürlerin seçimi. Elbette ki söylediği hiçbir zaman sonuç olarak birbirine tutulmayan hükümet yine yapacağını yapmış, yine son anda oyununu oynamıştır. Şöyle ki, okul aile birlikleri, öğrenci meclislerinin verdiği puanlar tam olan kurumlarda bile tetikçi olarak görevlendirildiği amirler tarafından hiçbir kriter, hiçbir kıstas gözetilmeden, okul müdürünün başarısına bakılmadan, takdirle almış, takdir almış, maaşla ödüllendirme almış, okulu kalite belgesi almış, öğrencisi Türkiye birincisi olmuş okul müdürlerinin bile insafsızca, vicdansızca üstlerine çizik atılarak müdürlüğü sonlandırılmıştır. Buradaki amaç okul müdürlerinin görevini sonlandırmak değildir. Listeye baktığınız zaman Sinop'ta otuz beş tane yönetici barajı aşmıştır. Öyle bir baraj aşışı ki altta kalanlar zeminde, diğerleri zirveye yükselmiştir. Hepsinin tek bir ortak özelliği vardır. Siyasi iktidarın taşeronluğunu yapan sendikanın üyeliğidir. Başka bir kriter yoktur. Arada istisnalar da olsa belki vicdanlı yöneticilerin kalemine denk gelmiş, vicdanını yıkamamışlar. Birkaç istisna ilimizde mevcuttur. Milli Eğitim Bakanlığı ve hükümet, siz müdürleri istemiyor olabilirsiniz. Vatanseverlik, ülke sevgisi, Atatürkçü olmak, okuluna önem vermek size yeterli gelmeyebilir. Sizin bu müdürleriniz hırsızlık da yapmıyor olabilir. Bunlar sizi rahatsız edebilir. Bunların milliyetçiliği de rahatsız edebilir. Siz bir yazı ile hepsinin görevine son verebilirdiniz. Ama iş bilmez, yeteneksiz, basiretsiz, aldığı görevi, aldığı maaşı hak etmeyen, vicdanıyla bir puanlamaya gitmeyen tetikçilere teslim etmeniz en büyük ayıptır, en büyük ahlaksızlıktır, en büyük küstahlıktır.
Elbette ki, elbette ki bu bitiş değildir. Bu malumun ilanıdır. Bu kendilerine biat etmeyen, eğitim adına değil, kendilerine biat etmeyen, her dediklerini yaptıramadıkları okul müdürlerinin ortadan kaldırma serüveni. Kendi, burada istenen bir tek şey var. Dindar dinsiz, solcu sağcı, ortacı yancı, paralelci yamuk fark etmez. Sadece biat edeceksiniz. Biat edenlere gerekli puanlar genel manada verilmiştir. Ben buradan Sinop halkına sesleniyorum. Ben buradan Türkiye'nin halkına sesleniyorum. Okullarınız istilaya uğrayacaktır. Yeteneği açık, ömrünü okuluna ata vermiş yöneticileri görevden alarak diğer getirdikleri yöneticiler acaba sizin çocuklarınıza neyin hizmetini verecektir? Amaçları nedir? Niyetleri nedir? Okulda giden eğitim öğretim alanında Sinop'un Türkiye genelinde yaptığı derece bellidir. Bu dereceye rağmen neden böyle bir yola başvurdunuz? Açık ve net söylüyorum. Bunların niyeti ne olabilir? Ne mutlu Türk'üm diyene ve andımızı kaldırmak isteyenin zihniyeti açık ve net bellidir. Okullardaki düşüncesini zaman içinde göreceğiz ama buna müsaade etmeyeceğiz. Görevden alınan yöneticilerimiz sonrasında gelecekleri açık ve net söylüyorum. Hakkaniyet görmediğimiz için, tekrar söylüyorum, hakkaniyet görmediğimiz için Türk Eğitim Sen olarak, Türkiye Kamu Sen olarak tanımıyoruz. Ve okullarda da tanınmayacaktır. Bir haktan hukuktan ayrıldığınız zaman orada kaos olur, orada problem olur. Eğitimle oynanmaz, öğrenciyle oynanmaz. Sinop halkı duyarlıdır. Önce okul aile birliği başkanları ve velilerimiz, çocuklarınızı kime teslim edeceğinize iyi bakın. İş işten geçmeden müdahale edeceksiniz. Bu, siz bir zihniyet olarak devlet kurumlarındaki yöneticilerinizi kendinize uygun gördüklerinizi atama niyetiniz olabilir. Tekrar söylüyorum, burası devletin kurumudur. Burası halkın kurumudur. Burası sizin babanızın çiftliği değildir. Çiftlik arıyorsanız açın özel okullarınızı, alın yandaşlarınızı, birlikte bir okulu açın bakalım kaç tane veli öğrencisini verecek size. Devletin okullarına müdahaleye müsaade etmeyeceğiz. Çünkü biz devletin memuruyuz. Puanlamalara baktığınız zaman kırk, elli, otuz düşük puanlar, bir bakıyorsunuz yüz alan var. Okulda bulunmuyor, okul aile birliği, öğrenci meclisi hepsi yüz vermiş. O yüz alanları özellikle buradan duyuruyorum. Yeni göreve gelecek müdürleri ve şu anda müdür, bulunan müdürleri seminere tabi tutsunlar. Bu kadar yetenekli adam başka yerde bulamaz.
Şimdi biz bu mücadelemizi hukuki yoldan sürdüreceğiz. İdari yargıya gideceğiz. Güvencimiz yargıdır. İnancımız yargıdır. İnşallah bu haksızlık, hukuksuzluk yargıdan dönecektir. Pekala, mücadele ne zamana kadar sürecek? Sakın ola ki hiçbir arkadaşım aklından emekliliği geçirmesin. Asla katta emekliliği geçirmesin. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Çünkü asıl olan eğitimdir, çünkü asıl olan öğretimdir. Pekala, ben buradan Sinop'un siyasetçilerine sesleniyorum. Sayın Milletvekili Mehmet Ersoy'a, Sayın Milletvekili Engin Altay'a, hepimizin milletvekilidir bunlar. Siz bu listeleri görüp yeni göreve gelebilecek veya puan alan müdürlerin durumunu yukarıdan aşağı hiç inceleyip sicillerine baktınız mı? Yani bunları burada deşifre etmemiz mi gerekiyor bir kısmını? Hiç inceleyip bakıp neyin puanıdır? Örneğin burada İl Milli Eğitim'de yetkiyi verip vekalet verdiğiniz İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne e, vekalet eden şahsiyetin Gerze'de hangi başarıları var kayıtlı, hangi başarısızları var kayıtsız? Hiç inceleyip baktınız mı? Buna puan verme yetkisi, yeteneğini nereden verdiniz? Tabii ki biz bunları bilmekteyiz. Bunları günü gelince de açık net bir şekilde söyleyeceğiz, ifade edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, hatırlarsınız bu ülkede zaman zaman operasyonlar düzenleniyor. Operasyonların adı konuluyor. Diyorlar ki biz şuraya operasyon yaptık, devleti rahatsız ediyor. Buraya operasyon yaptık, devlete e, rahatsız ediyor. E şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir kanun tasarısı çıktı. Bakan yüzde yetmiş yöneticilerin görevine son verilmeyecek dedi. Yüzde yetmişinin görevine aşağı yukarı son verildi. Pekala, siz burada devletin, milletin aleyhine kurum müdürlerinde ne gördünüz de görevden aldınız? Yani açık konuşayım, piyasada meşhur. Hani bir paralel operasyon muydu bu? Veya başka bir niyetiniz mi vardı? Bu muydu? Hayır. Görevden alınanlar hep vatanseverler, okulunu önemseyenler. Problem şu, problem sizlerin yamukluğunda. Problem sizlerin yamukluğunda. Memlekete şaşı bakışınızda. Evet Sinop kaybediyor, evet Türkiye kaybediyor, evet eğitim öğretim kaybediyor. Efendim bizim söylemlerimiz sert bulunabiliyor. Bizim söylemlerimiz ağır bulunabiliyor. Kalemi vereceksin adama, geçecek masanın başına, devletten maaşını alacak, ömründe sicilinde bir çizik olmayan kurum müdürüne bir puan, iki puan verecek. Bizim söylemlerimiz sert bulunacak. Utanmazlık neredeyse bizim isyanımız onadır. Elbette ki sessiz kalmayacağız. Elbette ki sonuna kadar mücadele vereceğiz. Değerli arkadaşlarım, öğlen cuma namazından sonra saat bir buçukta bilgi edindirme hakkını kullanarak okul müdürlerimiz Milli Eğitim'e gelerek puan tablosunu isteyecekler. Ben bir buçukta burada olacağım. Burada birlikte Milli Eğitim'e gidelim. Mübarek cuma gününde Mübarek Cuma gününde fazla vaktinizi almak istemiyorum. Haksızlık yapanı, insanları ezeni, riyakarları Allah kahrı perişan eylesin. Bu kadar söylüyorum. Allah kahretsin. Sizin derdiniz nedir? Evet, zaman zaman bu ülke dönüm noktalarından geçti. İdari kadrolarda veya diğer kurumlarda bazı zorluklar yaşandı. Adına dendi yirmi sekiz Şubat, adına dendi bilmem ne. Bu onlara rahmet okutacak cinsten kurumlara kıyımda. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Burada insaf yok, burada vicdan yok. Türkiye Cumhuriyeti okullarıyla teslim alınmak isteniyor. Biat edenler toplanmak isteniyor. Örnek veriyorum, bakın açın Sinop halkı duysun, basından da takip etsin. Örnek veriyorum, benim çocuğum Sinop Fen Lisesi mezunu, nasip olursa belki inşallah biri de gidecek. İki tane müdür yardımcısı görevlendirdiler. Bir özelliklerine bakın Allah aşkına. Hangi standart, hangi şart, hangi özellikleriyle oraya geldiler? Sinop halkı uyansın, millet uyansın, iş işten geçmiş olur. Eğitim öğretimde geri dönüş olmaz, geriye dönük olmaz. Mücadelesi veren arkadaşlarıma, Türkiye Kamu Sen Türk Eğitim Sen üyelerine, buraya gelen sayın basınımıza teşekkür ediyorum. Mücadelemiz devam edecektir. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Çünkü biz tehdit hissediyoruz. Çünkü biz tehlike hissediyoruz. Buna mutlaka son vereceğiz. Hiçbir zaman tarihte de hiçbir zaman zalimlik galibiyet görmemiştir. İnşallah değerli arkadaşlarım, memurların hakkını gasp eden, memurları yok eden, özlük haklarını perişan eden sivil toplum örgütüne geçit vermeyin. Bugün bu yapılacak, yarın öğretmenlere rotasyon. Bir kitabı olsa bir işin, bir mevzuatı olsa, gerçekten samimi bir değerlendirmesi olsa gam yemeyeceğim. Böyle bir şey yok. Ben tekrar az önce söylediğimiz gibi Sayın Sinop'umuzun vekillerine buradan seslenmek istiyorum. Mahvediyor, mahvediyorlar Sinop'u. Bundan habersiz olduğunuzu söylemeyin. Ne kadar haberdar olduğunuzu biz çok iyi biliyoruz. Siz bilirsiniz, takdir sizindir. Sizin düşüncenizdir, sizin fikrinizdir. Siz böyle arzu etmiş olabilirsiniz. Ama bu ülkede devlet kurumları var, biz de devlet memuruyuz. Biz de bunun mücadelesini vereceğiz. Üzerimize geldiğiniz sürece geri adım atma yok. Can bedeni terk edene kadar. Ve mücadelemiz her alanda, velilere, ailelere yapılan bu zulüm anlatarak ciddi bir mücadele başlamıştır. Bu aslında eğitim alanında bir milli direniştir. Hepinize hayırlı cumalar diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.